Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Sasa Polyester'le ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Şirketin yönetim kurulu yaklaşık iki yüz milyon T L'ye kadar hisse geri alım programını tekrar başlattı. Hatırlarsanız Mart ayında pandemi kaynaklı düşüş zamanında hisse dört doksan seviyesine kadar düştükten sonra yine aynı şekilde karar alınmıştı ve şirket hisselerinde ciddi bir ivmelenme söz konusu olmuştu. Aynı şekilde hareket edeceğini düşünen yatırımcılar bugün öğle saatlerinde ciddi bir alım hızına ve yarışına girdiler. Bu yüzden hissede sert bir tavan hareketi gerçekleşti. Önümüzdeki süreçte bunları tekrar yorumlayacağız ama hani biz e, henüz yatırımlar şekillenmediği için daha birkaç gün önce şirket hissesiyle ilgili önümüzdeki dönemde acaba şirketin bu dört liralar, dört buçuk beş liralardan, beş buçuk liralardan e, aldığı hisseleri acaba yirmi iki yirmi üç seviyesinden satar mı diye, e, çünkü hisse çok pahalı olmuş olacak. Çünkü şu an altı nokta on altı seviyesinde e, katında hisse altı nokta on altı katından işlem görmekte şu an. Bu seviye çok yüksek olduğu için acaba bunu birazcık frenlemek için hisse satımı yapar mı diye düşünürken hisse yeniden geri alım programı açıkladı altı katından. Tabii biz zaten sürekli söylediğimiz bu hisseyi yukarı doğru taşıyan yabancı fonlardı. Şöyle tekrar bir analiz edersek, dün itibariyle size Deutsche Bank'ın hatırlarsanız şirket hissesini on dört on beş seviyelerinden on yedi on sekiz seviyesine kadar Deutsche Bank kaldırmıştı. O sıra Citibank e, ciddi miktarda alım gerçekleştirmemişti ve elinde yaklaşık on dört milyon lot civarında vardı. Ve e, Deutsche Bank elindeki lot miktarını on dört milyon seviyesine çıkarttıktan sonra Deutsche Bank bir duraksadı ve devamında Citibank hızlandı tekrar. Citibank Deutsche Bank alım yaparken herhangi bir alım gerçekleştirmemişti. Aynı şekilde Deutsche Bank'ın hisse beş katında olmasına rağmen ve piyasa şartlarının çok zor olmasına rağmen ve aynı zamanda şirketin temettü gelirinin olmamasından dolayı bu iki kurumun alımları hissede yüksek derecede bizim hisse üzerinde birazcık daha çalışmaya itmişti. Aynı şekilde hisse hatırlarsanız bir yüz on sekiz bölgesinin bu faiz kararını boş çıkmasından sonra bir düşüş olmuştu piyasalarda. yüzde ona yaklaşan bir düşüş. O zaman hisse yaklaşık on yedi seviyelerinden grafik analizlerinde bahsettiğimiz desteği kırarak on dört doksan seviyesine kadar, yani alt desteğe kadar geldikten sonra hisse tekrar toparlandı. Deutsche Bank o süre zarfında bir buçuk milyon lot sattı sadece. on dört milyon lot vardı toplamda elinde. O kağıt on yedi on sekize çıktığı zaman yaklaşık on iki buçuk milyon lot seviyesine düştükten sonra dün itibariyle hissede ilk kez altı yüz otuz beş binlik bir lot alımı oldu ve e, dün için yazdığım tekrar bir analiz edelim. Bu Deutsche Bank tekrar alıma başladı şeklindeydi. Citibank zaten şu an rekor seviyede ve e, en iyi hakim üçüncü ortak seviyesinde. Deutsche Bank'la ikisinin alımları hız kesmiyor, artmaya devam ediyor. Yani <clears throat> Affedersiniz, önümüzdeki süreçte şirketin bu yumurtalık arazisine yapacağı yatırımla ilgili e, beklentilerimizin daha da ilerlemesi muhtemel. Dediğim gibi liste sonundaki oynatma videosunu mutlaka izleyin izlemediyseniz ve SASA hakkındaki birçok proje hakkında bilginiz olsun. Önümüzdeki süreçte bunları bildiğinizi varsayarak yorum yapmaya devam edeceğim. Şimdi ben eski grafik analizlerimizi sildim çünkü artık yeni bir süreç başladı. Bu yüzden şirket hissesinin en son gördüğü şu an en yüksek seviye bu. Bu seviye üzerinde şöyle yeşil bir çizgi var. Artık şu iki kırmızı çizgi kanalımız içinde hareket etmesi beklenir hissenin. Ve muhtemelen pazartesi günü bu seviyeyi on dokuz seviyesini yukarı yönde kırarak önünde yaklaşık yirmi bir altmış, yirmi bir yetmiş yani yirmi bir buçuğun üzerinde bir e, kanal direnci olacak. O seviyeye kadar yükselişinin devam etmesini bekliyorum açıkçası. Muhtemelen o bölgeye geldikten sonra o bölgenin üzerine çıksa bile uzun süre o seviyenin üzerine tutunur mu? E, emin değilim. Çünkü önce bir takas analizlerini bir incelememiz lazım. Yani bunu piyasa oyuncuları haricinde, yani tahtayı yukarıya taşıyan iki yabancı kurumun haricinde bir el olursa hissede bunu da tekrar yorumlamamız gerekecek. Çünkü kısa vadede dediğim gibi hisseyi o kadar yukarı taşıyan patron olmaması lazım. Yani sadece küçük yatırımcılarla beraber yukarı çıkarsa bu e, aynı hızda olmasa bile yani e, zarar etme ihtimali olabilir yatırımcıların hisse birazcık daha yukarıdan aldıkları zaman. Bu kısa vadeli süreçte. Çünkü önümüzdeki süreçte hisseyle ilgili çok büyük projeler ve beklentiler var. Şirket iki bin otuz yılına kadar Türkiye'nin yıllık cari açık olarak verdiğimiz on beş on yedi milyar dolarlık bir e, bakiyeyi kapatmayı düşünüyor. Yani bu şu an şirketin bir milyar dolarlık piyasa değerine bakarak yani on sene sonra yani bu şirketin şu an bir bebek şirket olduğunu söyleyebiliriz. Şirketin beş sene içinde devlet desteğiyle nasıl bu hale geldiğini e, video analizlerini izledikten sonra daha iyi anlayacağınızdan eminim. Önümüzdeki süreçte Aselsan'dan sonra bir de Sasa'mız olacak Türkiye'deki yatırımcılar için. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.